Evet sevgili dostlar, size Antalya'nın Kumluca ilçesinde Gelidonya Feneri'nde şu anda yayın yapıyorum. Gördüğünüz gibi şurada Gelidonya Feneri var. Orada gözüküyor. Burada karşımızda adalar. Bugün 16 Mayıs 2024 Likya yürüyüşüne geldik. İnsan Medeniyet Hareketi Arama Kurtarma Ekibi olarak, Ankara Şubesi Arama Kurtarma Ekibi olarak 14 kişilik bir ekiple bugün Ankara'dan çıktık ve Karaöz'e geldik saat 2 sularında. Daha sonra yürüyüşe başladık. Bir korsan koyu vardı. Orada denize girdik. Daha sonra bayağı dik bir yokuşla bu Gelidonya Feneri'ne kadar çıktık. 14 kişiyiz. Bildiğiniz üzere biz arama kurtarma ekibi olarak Ankara'da değişik aktiviteler, arama kurtarma çalışmaları, eğitimleri alıyoruz. Antalya'da dalgıçlık eğitimleri alıyoruz. Bu şekilde aktif bir arama kurtarma ekibiyiz. Ekibimiz çok iyi. Şu anda tam denize nazır burada çadırımızı kurduk. Arkadaşlar değişik yerlerde kurdular. Toplam 14 kişiyiz. Bizim bu 3 günlük Likya Yolu programında Karaöz'den bugün başladık 16 Mayıs 2024'te. Bugün Gelidonya Feneri'nde şimdi hava kararmadan çadırlarımızı kurduk. Bu gece burada konaklayacağız. Ve ardından yarın Adrasan'a gideceğiz. Orada 15-20 kilometre bir yolumuz var. Orada konaklayacağız. Daha sonra da öbür gün Olimpos'tan Çıralı'ya kadar yine 15-20 kilometrelik bir yolla yürüyeceğiz. Gördüğünüz gibi güzergahımız sağımızda deniz var, solumuzda orman ve patika yollarda taşlı kayalıklı ama çok güzel bir manzara, bir güzellikler, koylar etrafında yürüyoruz. Burası Likya Yolu dedik ya, bilmeyenler için ben Likya Yolu'nu şöyle anlatayım. Daha önceki kavimler zamanında çok kullanılan bir yolmuş aslında burası ama 1992 yılında İngiliz bir yaşlı bir kadın hanımefendi bu yolu bulmuş 1992 yılında. Fethiye'den başlar, oradan işte Kaş, Kumluca, Finike, Adrasan, Kemer, Antalya'ya kadar gider. Toplam 450 kilometre hep sahillerden giden bir yoldur. Buralara arabayla gelemezsiniz. Bu doğa harika yerlerine gelmek için illaki sırtınızda şu görmüş olduğunuz çantamızı gösterelim. 20-25 kiloluk şu çantalarımızla sırtımızda bunları taşıyarak tabii yürüyoruz. Haliyle zorlu bir etap oluyor ama antrenmanlı bir ekip olduğumuz için bizim ekip bu yolu çok kolaylıkla gelebiliyoruz. Çok iyi stres atıyoruz ve yerimizi böyle denize nazır çok güzel bir yere kurduk. Bu benim çadırım. Bu da Tahsin abimizin çadırı. Tahsin abimiz de şöyle bir el sallasın.
Fikret Bey.
Tahsin abi el salla.
Genelde 50 yaş ve üstü arkadaşlar yaşlarımızda ama 18 yaşında bir Mehmet kardeşimiz var. 23 yaşında Osman var. Ama ekseriyetle 50 yaşın üzerinde. Hepinize biz tavsiye ediyoruz. Sağlıklı bir yaşam için Likya yolunu özellikle tavsiye ediyoruz. Tabii bir ekiple gelinmesi lazım. Yolu iyi bilmeniz lazım. Çantanıza gece konaklamak için işte çadırınızı, üşümemek için geceleri serin oluyor. Tulumunuzu almanız lazım. İşte denize girmek için deniz malzemelerinize kadar işte her türlü malzemeyi almak gerekiyor. Haliyle çanta bayağı ağır oluyor ama ne kadar hafif olursa o kadar yürüyüşünüz kolay olmuş oluyor. Bu anlamda tabii doğa yürüyüşü yapanlar bunu çok iyi bilir. Karşınızda gördüğünüz adaların ismini biliyor musun Tahsin abi? Adaların ismini biliyor musun?
Yok. Burası Gelidonya Feneri.
Buraya Gelidonya Feneri şurada gözüküyor. Yarın Adrasan, Olimpos ve Çıralı'ya gideceğiz. Çıralı'dan arabalarımıza binerek tekrar Ankara'ya geri döneceğiz. Hepinize ben selam ediyorum. Sağlıklı bir yaşam için hepinizi doğa yürüyüşlerine, Likya yoluna bekliyoruz. İyi günler efendim.